Selam herkese, kanalıma tekrardan hoş geldiniz değerli gençler. Asistanım Kimya ders kanalındasınız. Evet, serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En çok karıştırılan konulardan bir tanesi de tam nötralleşme ile kısmi nötralleşme arasındaki fark. Ne zaman biz tam nötralleşme gerçekleştiriyoruz ya da kısmi nötralleşme ile tam nötralleşme arasında ne gibi farklılıklar vardır? Bakınız, küçük bir konu anlatımı ve iki tane güzel soru çözümüyle bu konuyu arkadaşlar tokatlayıp geçeceğiz. İlk olarak şu soruyu çözmeden önce bir konu anlatımı yapalım. Nötralleşme tepkimeleri ne demektir? Oradan başlamak istiyorum. Bakınız, şöyle güzel bir tanımım var. Asit ve bazların sulu çözeltilerinin tepkimesine nötralleşme denir. Yani bir kapta bir asit çözeltisi hazırlıyorsunuz öncelikle. Sonra bir baz çözeltisi hazırlıyorsunuz. Sonra bu ikisini karıştırdığınız zaman nötralleşme tepkimesi meydana geliyor. Ya da başka deyişle asit ve baz tepkimeye girip tuzun yanında su oluşturuyorsa bu tarz tepkimeleri de nötralleşme adını veriyoruz. Buradaki sudaki hidrojen iyonu asitten gelir. Bazdan da hidroksit iyonu gelerekten net iyon denklemini su olarak oluşturmuş oluyoruz. Tabii esas soru şu. Nötralleşme tepkimesi kaça ayrılır? Bakınız, burada ben bunu kategorize ettim. İkiye ayrılıyor. Birincisi tam nötralleşme, ikincisi arkadaşlar kısmi nötralleşme. Gelelim bunların tanımlarına. Tam nötralleşme ne demektir? Tam nötralleşme asit ve bazın artansız tepkimeye girmesidir. Yani başka deyişle asit bazı bitirecek, baz asidi bitirecek. Ortamda ne asit kalıyor ne de baz. Bu tarz tepkimeler tam nötralleşme olarak geçerlidir. Kısmi nötralleşmede asit ya da bazdan birinden artmak zorunda. Ya asit artacak, baz bitecek, ya baz artacak, asit bitecek. Bu tarz nötralleşmeleri de kısmi nötralleşme adını veriyoruz. Bakınız, şöyle bir formülize edeceğiz durumları. Tam nötralleşmede asitten gelen hidrojen iyonlarının molü ile bazdan gelen hidroksit iyonlarının molü arkadaşlar birbirine eşit olmak zorundadır. Eşit olursa tam nötralleşme gerçekleşir anlamına gelir. Eğer bu eşitlik bozulursa ya hidrojen iyonlarının mol sayısı hidroksit iyonlarının mol sayısından fazlaysa ya da tam tersini düşünelim. Hidroksit iyonlarının mol sayısı hidrojen iyonlarının mol sayısından fazlaysa işte burada da kısmi nötralleşme gerçekleşir diyeceğiz. Tam nötralleşmeye döndüğümüz zaman hidrojen iyonlarının molü hidroksit iyonlarının molüne eşit demiştim. Bakınız, bizim ortamımız sulu çözelti. Yani asidin ve bazın sulu çözeltilerinden bahsediyorum. Dolayısıyla molar derişimin formülüne ihtiyacımız var. Onu şöyle yazalım. Molar derişim mol bölü hacim. Yani çözünenin molü bölü çözeltinin hacmi. Burada molle çalıştığımız için molü formülden çekiyorum. Yani molar derişim çarpı hacim şeklinde arkadaşlar düzenlemiş olduk. Bakınız, şuradaki formülü yeniden düzenlemek gerekirse hidrojen iyonları asitten gelir demiştim. Yani buradan asidin molar derişimi çarpı asit çözeltisinin hacmi ve asidin arkadaşlar tesir değerini çarptığınız zaman bize hidrojen iyonlarının molünü verecektir. Aynı şekilde Hidroksit iyonlarının molü de bazdan geldiği için bazın molar derişimi çarpı baz çözeltisinin hacmi çarpı arkadaşlar bazımızın tesir değeri yaptığımız zaman buradaki tam nötralleşmeyi düzenleyerekten elde etmiş olacağız. Evet, önemli bir formül diyorum. Gelelim kısmi nötralleşmeye. Dediğimiz gibi asit ya da bazdan en az birinden artmalı. Eğer bu şekilde meydana geliyorsa nötralleşme tepkimemiz, bunlara da kısmi nötralleşme adını veriyoruz. Dolayısıyla ortamda ya H artı iyonlarının sayısı fazla olacak ya da OH-1 iyonlarının sayısının fazla olduğunu düşünelim. Kısmi nötralleşmede iki tane opsiyon karşımıza çıkıyor. Birincisinden başlayalım. Asidin arttığını düşünelim. Asit artarsa ortamdaki hidrojen iyonlarının mol sayısı hidroksit iyonlarının mol sayısından fazla olacaktır. Dolayısıyla hidrojen iyonlarının molar derişimini hesaplayaraktan ortamın pH'ına ulaşabiliriz. Bunu da hidrojen iyonlarının mol sayısından hidroksit iyonlarının mol sayısını çıkartıp toplam hacme oranladığımız zaman buradaki hidrojen iyonlarının molar derişimine, oradan da ortamımızın pH'ını hesaplamış oluruz. Tabi diğer opsiyonumuzu da bakalım. Bu sefer de baz arttığını düşünelim. Baz artarsa bu sefer de hidroksit iyonlarının mol sayısı hidrojen iyonlarının mol sayısından fazla olduğunu görüyoruz. Yani hidroksit iyonlarının molar derişimini hesaplamak için hidroksit iyonlarının molünden hidrojen iyonlarının molünü çıkartıp toplam hacme böldüğümüz zaman bu sefer de hidroksit iyonlarının molar derişimini hesaplamış olacaksınız. Oradan da pOH'a isterseniz pH değerine de ulaşmış olursunuz. Bakın size önemli bir bilgi daha vermek istiyorum tam nötralleşmede. Arkadaşlar her tam nötralleşmede pH 7 olmayabilir. Tam nötralleşmenin şartı asit ve bazın artansız tepkimeye girmesidir. Burada güçlü asit ya da güçlü bazın tepkimeye girmesinin hiçbir önemi yoktur. Ama güçlü asit ve güçlü baz tepkimeye girip tam nötralleşirse bu sefer ortamın pH'ı 7'dir diyebiliriz. Yani buradaki ayrıntıya dikkat etmenizi istiyorum. Her zaman tam nötralleşmede, yani asit ve bazın artansız girmiş olduğu tepkimelerde pH 7 olmayabilir. pH 7'nin olabilmesi için, bakınız bu şartı sağlayabilmek için bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İki şartımız var. Birincisi asit ve bazın güçlü olması gerekir. İkincisi ise arkadaşlar bu asit ve baz tam nötralleşmesi gerekir. Eğer tam nötralleşip ve güçlü asit ve güçlü baz tepkimeye giriyorsa ortamın pH'ı 7 olacaktır. Aksi halde her tam nötralleşmede pH değeri 7 olmak zorunda değildir. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Lütfen buna da dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bu bilgileri paylaştıktan sonra iki tane güzel örnek çözmek istiyorum.
Birincisi bu. 0,3 molar 500 ml sülfürik asit sulu çözeltisini tamamen nötrleştirebilmek için, bakınız şu altını çizdiğim yere dikkat edin. Tamamen nötrleştirebilmek için, yani bir tam nötralleşme gerçekleştiriyoruz. 600 ml potasyum hidroksit sulu çözeltisi gerekmektedir. Buna göre potasyum hidroksit çözeltisinin derişimi kaç molardır? Öncelikle burada arkadaşlar bir tam nötralleşme gerçekleştiriliyor. Onu şöyle yazalım. Tam nötrleşme, tam nötralleşme aynı şeyler. Ne demekti? Hidrojen iyonunun molü, hidroksit iyonu molüne eşit. Tabii biz bunu nasıl düzenlemiştik? Hidrojen iyonların asitten geldiği için asidin molar derişimi çarpı asit çözeltisinin hacmi çarpı tesir değeri eşittir. Hidroksit de bazdan geliyor. Bazın molar derişimi çarpı hacmi çarpı tesir değerini, bu ikisini birbirine eşitliyoruz. Tam nötralleşmeyi arkadaşlar gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabii ben burada şöyle biraz daha detaya girmek istiyorum. Yeni anlamak isteyenler için konuyu biraz daha pekiştirici bir şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hemen yazıp geçmek istemediğimden böyle bir ayrıntıyı sizlerle paylaşacağım. Bakınız asidimiz güçlü bir asit. Sülfürik asitten bahsediyorum. Bazımız da güçlü bir baz. Bu da potasyum kostik. Bakınız burada sülfürik asitin molar derişimi 0,3 molar olarak verilmiş. Bazın molar derişimini istiyor. Asit çözeltimizin hacmi 500 ml. Onu da litreye çevirdiğiniz zaman, yani 1000'e bölüyorsunuz. 0,5 litre yapar. Sülfürik asitin tesir değeri bakın suya vermiş olduğu hidrojen iyonu sayısı, yani 2 tane H görüyoruz. Dolayısıyla tesir değeri 2 olacaktır. Gelelim potasyum hidroksit çözeltisine. Molar derişimini bilmiyorum. Hacmi 600 mililitre. Litreye çeviriyorum. 0,6 litre. Tesir değeri potasyum hidroksin, bakınız bir tane OH var. Dolayısıyla tesir değeri 1. Evet, bundan sonra ne yapacağız? Buradaki sayısal değerleri formülde yerine yazacağız. Evet, asidimizin molar derişimi 0,3 molar. Hacmi 0,5 litre. Tesir değeri 2. Aynı şekilde bazımızın molar derişimini bilmiyoruz. Hacmi 0,6 litre. Tabi bunlar çarpım durumunda. Tesir değeri 1. Buradan işlem yapalım. 0,3 çarpı 2 0,6 yapar. Bu 0,6 ile sadeleşir. Evet, buradan sadeleştirmeleri yaptıktan sonra baz çözeltimizin derişimi, yani potasyum hidroksit çözeltisinin derişimini arkadaşlar 0,5 molar olarak hesaplamış oluyoruz. Cevabımız 0,5'tir. Sıradaki sorumuz 25 santigrat derecede 0,5 molar 300 mililitre hidrojen klorür sulu çözeltisi ile 0,1 molar 700 mililitre kalsiyum hidroksit sulu çözeltisi karıştırılıyor. Son durumda aynı sıcaklıkta oluşan çözeltinin pH değeri kaç olur?
Bakınız soruda tam nötralleşme ya da kısmi nötralleşme olup olmadığı hakkında bizlere arkadaşlar bilgi vermemiş. Dolayısıyla biz ilk etapta asitten gelen hidrojen iyonlarının molü ile bazdan gelen hidroksit iyonlarının molünü bulmamız gerekir. Eğer bunlar birbirine eşitse demek ki tam nötralleşme gerçekleşecektir. Eşit değilse işte bu sefer kısmi nötralleşme olduğunu bulmuş olacağız. Hesaplamalara başlayalım. Hidrojen iyonlarının molü biliyorsunuz asitten gelir. Buradaki hidrojen iyonlarının molü asidin molar derişimi çarpı asit çözeltisinin hacmi çarpı tesir değeri şeklinde formülize ediyoruz. Buradaki asit çözeltimizin molar derişimi 0,5 molar, hacmi 300 mililitre, onu da litreye çeviriyorum. 1000'e böleceksiniz. 0,3 litre yapar. Hidrojen klorür asidimiz, bunun da tesir değeri 1. Yani buradaki hidrojen iyonlarının molü arkadaşlar 0,15 mol olarak hesaplamış olacağız. Gelelim hidroksit iyonlarının molüne. Bu da bazımız olan kalsiyum hidroksitten gelecektir. İkisi de arkadaşlar güçlü asit, güçlü bazdır. Hidroksit iyonlarının molünü hesaplayalım. Burada da aynı şekilde bazdan geleceği için bazın molar derişimi çarpı baz çözeltisinin hacmi çarpı bazımızın tesir değerini yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bazımızın molar derişimi 0,1 molar. Hacmimize bakıyorum. 700 mililitre, litreye çevirdiğimiz zaman 0,7 litre yapar. Kalsiyum hidroksit arkadaşlar tesir değeri 2'dir. Dolayısıyla buradaki işlemi yaptığımız zaman 0,14 mol olarak hidroksit iyonlarının molünü hesaplamış oluruz. Yani şu ikisini kıyaslama yaptığınız zaman eşitlik söz konusu olamıyor. Dolayısıyla ortamda hidrojen iyonlarının molü hidroksit iyonlarının molünden fazla olduğu anlaşılıyor. Demek ki burada baz biter. O zaman asitten bir artma söz konusu olur. Peki bu asitten artar, bazdan biter dediğimiz zaman burada tam nötralleşme gerçekleşir mi? Hayır. Dolayısıyla burada bir kısmi nötralleşme söz konusudur. Onu buraya yazalım. Kısmi nötralleşme gerçekleşecektir. Soruya döndüğümüz zaman bize ortamın pH değerini istemiş. Dolayısıyla buradaki asitten artma söz konusu olduğu için hidrojen iyonlarının mol sayısı fazla olduğundan ortamdaki hidrojen iyonlarının molar derişimine ulaşmamız gerekir pH hesaplayabilmemiz için. Bunu da şöyle formülize etmiştik. Hidrojen iyonlarının molünden hidroksit iyonlarının molünü çıkartıp toplam hacme oranladığımız zaman hidrojen iyonlarının molar derişimini oradan da pH'e geçeceğiz. Hemen buradaki sayısal değerlerini formülde yerine yazalım. Zaten hidrojen iyonlarının molünü bulduk. 0,15 mol. Hidroksit iyonlarının molünü de hesaplamıştık. O da 0,14 mol. Toplam hacim, onu da hesaplayalım. 300 ml asit çözeltisi, 700 ml de baz çözeltisi. Dolayısıyla ortamdaki toplam hacim iki çözelti karıştırıldıktan sonra 1000 ml yapar. Tabi biz burada litre olarak arkadaşlar hesaplama yapacağız. Dolayısıyla 1000 mililitre 1 litre yapacaktır. Formülde de aşağıya 1 litre olarak yazıyorum. Sonuç olarak buradaki hidrojen iyonlarının molar derişimi sevgili gençler 0,15 eksi 0,14 yani 0,01 molar çıkacaktır. Hemen pH hesaplamasına geçelim. pH hesaplamasında da biliyorsunuz eksi logaritma hidrojen iyonlarının molar derişimini aldığınız zaman pH'ına ulaşmış olacağız. 10 üzeri eksi 2 molardı hidrojen iyonlarının molar derişimi. Bakınız pH hesaplamasında 10 üzeri eksi 2 olduğu için şuradaki eksi 2 mutlak değer içerisinde 2 olarak dışarıya çıkartıyoruz. Yani pH'ımız 2 olacaktır. Ortamda arkadaşlar baz bittiği için burada bir tam nötralleşme gerçekleşmiyor. Ortamda hidrojen iyonlarının fazlalığı var. Kısmi nötralleşme sonucunda ortamımız asidik oluyor. Yani gördüğünüz gibi pH'ımız 2 olacaktır. Evet, son sorumu da çözmüş oldum. Umarım bu nötralleşme konusunda tam olarak arkadaşlar sıkıntılı olduğunuz bölümlerin tamamını sonlandırmış olduk. Bu konuda hiçbir sıkıntımız kalmamıştır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım diyorum.